Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Geçmişten günümüze serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde sizler için orta koridorda karthus oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hemen şuradan biz başlangıcımızı yapalım. İlerleyelim koridorumuza. E, ufaktan bahsedeyim. Karthus'u belki orta koridorda oynayabiliyorsunuzdur. E, ama şu an en verimli rolü bildiğiniz gibi orman. Hatta son zamanlarda e, çok sık bir şekilde ormanda oynanıyor. E, keza nerflendiğini de biliyoruz Karthus'un ama e, yine de ben sizlere oynamak istedim ki zaten amacımız burada geçmişi iade edebilmek. Ben size iki bin on iki yılında yapılan karthus build ile orta koridorda karthus göstermeye çalışacağım. O zamanlarda Kara Hasat rünü olmadığı için ana ürün olarak Sihirli Yıldız tercihinde bulundum. Sihirli Yıldız'la birlikte oynuyor olacağız. Koridor safhasında rakibi dürtmemizi kolaylaştıracak. Keza yanlış hatırlamıyorsam da orta koridor Karthus'ta birazcık daha dürtmeye yönelik rün tercihi yapılıyordu. Hani o zamanki rünleri bulmam dediğim gibi mümkün değil ki bulsam dahi bugüne entegre edemiyoruz. Ben de o yüzden olabilecek en opsiyonel rünleri tercih etmeye çalıştım. Onlarla birlikte girdim oyuna. Rünlerin tamamı da videonun açıklama kısmında yer alır. Açıklama kısmından da rünlerin tamamına erişirsiniz. Karşımızda Yone var. Sürat coşkusu. Tutuştur'la birlikte oynuyor. Ee, ben de üzerime tutuştur aldım gördüğünüz gibi. Normalde tutuşturu kesinlikle önermiyorum Karthus'a. Hani bitkinlik veya teleport orta koridor karthus için çok çok daha güzel oluyor. Ama biz bu noktada e, bu şekilde oynayacağız. <laughs> Hasarını tam kestiremiyorum ya Q'nun. Ne zaman atsam ne zaman yüzde yüz ölür minyon kestiremediğim için otomatik olarak böyle çok az canıyla kalıyor. Oto atak saldırı hızı da zayıf olduğu için karaktere minyonlar maalesef bir tık kaçacak. Güzel. Karthus'un şu olayını seviyorum. Ee, çok fazla mana harcayan bir karakter değil. Çok fazla mana harcayan bir karakter olmadığı için de rahat rahat istediğinizi yapabiliyorsunuz aslında. Bak manamız geri doldu yani. Rakibimizin de can barını bayağı bir azaltmış olduk. Süper. W'muz da açıldı. Oh, kaçıracağım sandım bir yana. Rakibi dürtmesi en kolay karakterlerden birisi olabilir Karthus ya. Bu adam hiç dodge'lamaya çalışmazsa.
Farmda da oldukça üstünüz. Her şey güzel. Build olarak nasıl bir build yapacağız? İlk etapta arkadaşlar Tanrıçanın gözyaşını standart alacağız. Çünkü mana problemini ortadan kaldırmamız lazım. Üzerine asırlık sopa rushlayacağız. Hızlı bir şekilde bitmesi gerekiyor. Gözyaşı peşine asırlık sopa. O da bittikten sonra hızlı bir şekilde e, hasarımızı arttıracak yetenek gücü eşyaları devam edeceğiz. En basitinden işte Rabadon alacağız. E, sonrasında hiçlik değneği alacağız. Gibi gibi eşyalarla build'imizi tamamlamak hedefimiz. Bu arada Kayn bize damlayabilir. Ona karşı da uyanık olalım. Yani şu totemi şu köşeye atsam daha sağlıklı olurdu. Çünkü gelirse adam duvardan geleceği için. Yok, gördük Kayn'ı. Aslında bizim ormancı buraya yakın olsaydı Kayn'ı kesebilirdik. Bizden çok fazla yük topladı Kayn. Bu adam tekrar mide deneyebilir. Ya çatışmada kalmamın asıl sebebi ee, adamı kesebilme ihtimalimin olmasıydı. Çünkü azıcık daha zorlasa o adam düşecekti orada. Vay, buraya gelirse bu adamı keseriz. Ya. Neyse, karşılıklı adamlardan sıçraları aldık ama şu pozisyonda kesmemiz lazımdı. Tutuşturum olduğunu unuttum. E, tutuşturumu atsaydım yüksek ihtimalle de adamı kesiyordum. Yalnız burayı itmem gerekiyor benim. Vay'ın şu an olduğu yer hoşuma gidiyor. Ultilikte manamız var. Az cambarlı birisini gördüğümüzde direkt sallayacağız. Vay güzel orada sıçra engage düşündü de e, aynı şekilde Yone de o tepkiyi verdi. Neyse biz üstünüz. Her şey mükemmel. Şimdi şuradan gözyaşı hemen bunu alıyoruz. Şu arkadaşa param yetse güzel olacaktı ama burada benim can barımı falan arttırmam daha sağlıklı bu saatten sonra. Şöyle başlangıç yapalım, gidelim.
Birazcık zaman kaybettik base'de ama sorun yok. Şimdi amaç bu saatten sonra şu gözyaşını stackleyebilmek. Birazcık zaman kaybı olacaktır tabi. Bunun sıçrası olmadığını gösterelim. Bu adam da sıçrasını kullandı. Çok hantal karakter ya. Şimdi Kayn'ın en son ormanın alt tarafında olduğunu biliyoruz. Ee, o yüzden üst tarafa yatık oynayacağım. Kayn olur da çıkar gelirse diye. Yone de artık altı level. Bir tehdit unsuru bizim için. Şu an boş aslında zorluyorum da belki bir ihtimal dedim. Bu arada Yone bize tutuşturunu atmış. O arada e, bu adam ultisini kullandı. Bizim Garen niye pozisyona gelmedi veya takip etmedi bilmiyorum. E, başka herhangi bir spell görmedim. Kayn da bu pozisyona çok hızlı geldi. Amacım şu eşyayı öncelikle bitirebilmek. Şu atiklik kısmını alırsam, atiklik diyorum. E, antik dönüştürücüyü alırsam mana ve can konusunda sorun çekmeyeceğim. Şu an hasar olarak karakterim yetersiz. Ona rağmen gene iyi bir şekilde o pozisyonu yönettik. Bir de e, enteresandır, bu adamın E yeteneği beş saniye kalmalı ama normalden çok daha uzun süre burada kaldı. Ve kesme işlemimiz çok uzadı o yüzden. Abi ben E basıyorum. Niye E yeteneğim etki etmiyor? Daha kaç kere spamlamam lazım? Çünkü bu adamı kesecektim ben o pozisyonda E yeteneğim aktif olsa. Yetişmeye çalışacağım bayağı ama bakalım.
Güzel. İkisinden de asist almış olduk. Gnar geliyor pozisyona. Gider ayak bir de bize tutuştur attı ya bu adam. İnanılmaz ya. Neyse sorun yok, sorun yok. Okey. Kötü durumda değiliz. Sen gel bakalım bize. Çizme de gelsin. Keşke tutuştur hitbox'ına girmeseydim adamın ya. Hani en azından istediğim şey şuydu. Bir tane Q tuttursam gene çıkacaktım pozisyondan. Q tutmayınca mecburen devam etmek zorunda kaldım. W'mu kullanayım diye. Bu da e, Garen'in üzerinden sekti bize geldi haliyle. Neyse sorun yok. Biz kötü durumda değiliz. Bu arada şimdilik gördüğünüz gibi bekleme süresinde azalmaya dair herhangi bir şeyimiz yok. Yani Luden'imiz falan olsa, Luden başlangıcı yapsak e, o sorunu çekmeyeceğiz. Ki e, jungle oynarken de biliyorsunuz çarpı eşyanız bekleme süresinde azalma veriyor. Bu da işinizi kolaylaştırıyor ama hadi hata yapacaksın. Güzel. Ultilesem bu arada bunu da keseriz ha. Veya tutuşturazsam. Tamam öldü yüksek ihtimalle ya. Aa ölmedi. <laughs> Ben öldüm galiba. Tamam ölmedik. Güzel. Yone de bir tuhaf ulti kullandı ama neyse dert değil. Gnar buraya kadar yürümüş. Yine kaybeden ne oldu? Biz karlı durumdayız. Her şey güzel. Ben ultimi ölür diye düşündüm. Gördünüz değil mi ultinin ne kadar az hasar verdiğini? Mesela şimdi kara hasatla oynuyor olsaydık çok fazla kara hasat yükü toplamış olabilir ve çok da güçlü bir hale gelebilirdik. Gözyaşını da ufak ufak stacklemeye çalışıyorum. Gene iki yüz yetmiş stack kötü değil. Vi de şunu almaya çalışıyor da. Güzel, Kayn bot lane'de alır herhalde. Ay bot kesemedi. Bizimkiler alameti aldılar. Yapma be, Burak'ım da öldü.
Neyi değdi adamın bana? Güzel. Sonunda. Bunlara ihtiyacımız vardı. Top lane'de de bu arada Gnar skoru gelmiş. Güzel haber. Kayn gelirse herhalde beni keser ya. Ve gölge suikastçı olduğu için durumu da kötü değil. Ben şuradan bir plate daha almalıyım. Şöyle şunu ara sıra aç kapı yapacağız ki hızlı bir şekilde dolsun bu arkadaş. Garen'imiz çok güçlü. Ben iyi durumdayım. Bot lane'imiz çok çok iyi durumda. Her şey süper. Şimdi asırlık dakika on dörtte bitti. Dakika yirmide stacklenecek. Çizmemizi de aldık. Bunun peşine direkt gözyaşını e, asaya çevireceğiz. Asa bittikten sonra Rabadon alacağız. Eskiden Rabadon bu arada aşırı büyük sopa ve inflank değneğiyle yapılıyordu. Şimdi iki tane aşırı büyük sopa oldu. E, o da bittikten sonra hızlıca hiçlik alacağız. Bu arkadaş burada. Oy, silindi adam. Ay, çok yakında. Nasıl ya? Şaka yapıyorsun. Bak buradan gelen misafirimiz var. Yakında. Kayn'ın o pite girip e, ejderi çalıp ardından çıkması hoş olmadı. Hemen şu kuleyi de bir alalım. Ardından buradan midin ikinci kulesine yürürüz.
Bizim canlar az ya. Gnar burada Mega Gnar olursa sıkıntı. Bir de ultim daha tam olarak vuracak kıvama da gelmedi. Lan burada bu adam savaşacak mı savaşmayacak mı çözemiyorum ya. Değişik hareketler yapıyor. Hmm, Garen çiviliye doğru ilerliyor. Şurada mavilerine baksak güzel. Bak mavi güçlendirme var ya, benim için ilaç ilaç. Güzel. Şimdi Kayn birazcık daha stres olacaktır. Ee, mavi güçlendirmesi olmadığı için ve gölge Kayn'ın en değerli şeyi mavi güçlendirme. Onu elinden almış olduk adamın. Şimdi sırada bu arkadaş var. Hem yetenek gücümüzü arttıracağız. Hem de birazcık daha hasar konusunda karakterimiz güzel yerlere gelir. Güzel. İyi hasar bırakmışız ha. İyi. Nami skorundan da bak asist çıkarttık. Karthus ultisinin bu özelliğini çok seviyorum ya. Bizim Garen'e yetişmek lazım. Haydi bakalım şuradan kuşları da alalım. on altı skorda dokuz skor katkımız var. Fena değil ama daha da iyi olabilirdik. Özellikle e, Yone'yi kesebileceğimiz birçok pozisyon olmuştu. Değerlendiremedik onları. Bunların burada görüşleri var yüksek ihtimalle. Biz Vi'ya doğru kaçalım. Gelecek bu buraya. Ne yapıyorsun eş?
Biz öldük arkadaş, iyi mi? Neyse, kesebilirler belki, şansları var. Okey. Senin de bitmene çok az kaldı. Hatta bunu alıp base'den çıkarız. Çünkü eşya birazdan bitecek. Çok az kaldı. iki yüzlük hemen olur. Mid karthus ya süper çar. Ya karakter güçlü. Hatta e, midde oynanmaz demiyorum ama e, şu an için birazcık da hani suikastçı şampiyonlar falan çok rahat darlayabiliyor Karthus'u. Eğer hani biliyorsanız oyunu rahat bir şekilde Karthus'a karşı çok rahat domine edebiliyorsunuz oyunu. Şunun sanki canı azdı gibi de. Ah. Helal Garen. En azından benim ultimi boşa bırakmamış oldu. Diğer Yone skoru da bende kalır diye düşündüm de kalmadı. Ah, ondan asist alamadık. Fark ettiyseniz açıp açıp kapatıyorum. Kinda garibim burada Infernal deniyor. Şu an aslında oyunda hızlı bitirmek istemiyorum. En azından bir Rabadon'u falan tamamladıktan sonra hasar potansiyelini görün diye. Hani çok büyük absürt bir hasar yok ama iş görüyor yani. Kaçtı. Ay ne kitle kontrol yedik. Bunu da kesersiniz. Abi cana bak. Üzdü. Şimdi sırada dediğim gibi Rabadon var. Rabadon'un peşine hiçlik. Ardından Zhonya'yla bütün build'i bitiyor karakterin. Ultimiz de şimdi geldi ya. Burada Kayn'a ölmeseydim, kaçabilseydim, birazcık daha zamanım olsaydı Kayn'dan da kurtuluyordum. Şuradan şunu alalım. Çok da fazla beklemeyelim.
Adam bir eşya bitirebilmiş. Biz iki eşya olduk. üç dakika sonra asırlığımız full stack olacak. E, ardından da zaten Rabadon'a doğru gidiyoruz. Şu eşya da güzel kalkan verdi. Meh. Eskiden çok çok daha tehlikeli bir eşyaydı. Eski halindeki bileşeni de şu şekildeydi. Gözyaşı artı bir tane inflank değneğiyle yapıyordunuz. Böyle sarı renkli bir şeydi hatta. Şimdi onun rengini falan da beyaz yaptılar. Bizim ulti kaç saniye? doksan dört saniye. yüzde otuzluk bekleme süresinde azalmayla. Şunu kesmek lazım ya. Ama peşinde şeyi de var. Ultilesem de düşmeyecekti. Ulti atmak istemedim o yüzden. O da orada çok yanlış yaptık. Bu adam arada bize tutuştuğunu da attı. Ultisinin hasarını yedik. Ben şurada eşin ultisini yedim direkt kafama. Şurada görüşleri varmış çünkü. Neyse sorun yok. Şu eşya olsaydı, aktif olsaydı gene bir süre daha direnirdik. En azından iki Q tutturur, peşine ultiyi atabilirdim. Oo, bizimkiler barona girmişler. Braum'un shield'ı çok kötü geldi be. Adamları barondan çıkartması lazım bizim adam. Hadi Garen. Buraya doğru geliyorum. Helal be. İyi, güzel. En azından adamlar baronu yapamadılar. Orada Garen ölmedi pozisyonda. Ölseydi eş için ulti atmak zorunda bile kalabilirdik hatta. Ben kaynak istiyorum ya. Güzel. iki K, şey, iki tane Q'ya yüzde elli can barı alıyormuşuz. Güzel. Eşin değerli ultisi boşa gitmiş oldu.
Yani şöyle azıcık poklarsak ulti bile yollayabilirim yani. Azuz vurmayacak çünkü ultim. E, Nami baktan can dolduruyor. Ama ayaktayken o işler zor bir tık. İstediğimiz deme işte çıkmadı. Biz niye eksik kaldık abi burada, ben anlamıyorum. Garen burada ejder almaya çalışıyor tek başına. Şurada tek başıma kalmam kötü oldu. Takım yanımda yoktu. Neyse, Infernal'ımız var. Bu açıdan düşünelim. Ve birebir bir takas oldu. Bir, bir sonraki takım savaşına da zaten ultimiz tekrar gelmiş olacak. Ama uzak kalmamalıyız. Rakip bütün kaynaklarını kullandı çünkü. Ya hem Gnar yavaşlatıyor, hem Ashe yavaşlatıyor, hem Nami aynı şekilde. Full yavaşlatma odaklı bir komp olmuşlar. Bu arada bütün alev ejderlerini alsak efsane bir yetenek gücümüz olacak. Ben şimdi bir iki yüz gold daha çıkartmalıyım. Ee, onun için zorluyorum. Bir aşırı büyük sopa daha alacağım üzerime. Rabadon pahalı bir eşya. Bitene kadar canımız çıkıyor. Güzel, ölmedi bizimki. Ölme tutuştura. Süper abi. Tam zamanında sağlam. Öldü. Güzel. Hemen inhibitörü de alalım. Ashe doğacak birazdan ama bence fightlarız. Ama takım çıkmak istedi. Okey. Şuna gidelim. Çok az bir gold sonra Rabadon da bitiyor. Yetenek gücümüzü beş yüzlere çıkartacağız. Hmm, kırmızı aman mavi güçlendirme. Güzel. Bildiğin Urf oynuyor gibiyim ya şu an. Sürekli yetenek at.
Ashe deneyerek doğru olanı yaptı. Ekstra yapabileceği bir şey yoktu zaten. En azından denemiş oldu. Bir tane daha şuna altı yüz yetmiş yedi yetenek gücü. Kara hasatımız olsaydı rahatça yirmi kara hasat yüküne ulaşmıştık mesela bu süre zarfında. Ve yirmi kara hasat yüküyle şu an vurduğumuz direkt ölürdü. Asırlık da artık on stack. Aa, tek atamadım. Dönecek mi buraya? Hepsini keser bizim takım ya. Bu da düştü. Bunu da kestiler. Helalsiniz. Çok güzel. yirmi dokuz skor katkısıyla oynadık. Arkadaşlar geçmişten günümüze serisinde orta koridorda karthus da bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.